Joker T C G kanalına hoş geldiniz. One Piece sevenler. Ben Erol Mehmetov. Sleeve'ler hazır. Makas hazır. Lider hazır. Başlayabiliriz. Çok özel bir ürün olacak arkadaşlar ve son videonun spoilerinden gördüğünüz gibi Japanese Second Anniversary Premium bir set açılışı olacak. Kutusu bayağı büyük, toplanmıyor kadroya. Ben hafiften açacağım. Getirdiğim bıçağı kullanarak. Oo. Kadrajdan çıkarıyorum arkadaşlar. Hmm. Şöyle premium bir kutu bizi karşılıyor arkadaşlar. Verdiği hissiyatı uuu, yukarı doğru kayması şey gibi. İşte kutunun içi. Verdiği hissiyat nasıl diyeyim size, iPhone gibi. Hmm. Tamam, güzel. Neler var neler yok diyor. Premium Bandai. Uuu, sleeve'lere bak be. Second Anniversary. Uuu, kartlara bak. Uuu, neyin içinde duruyor bu böyle ya? Uuu, nasıl şeye koymuşlar. Kartlar zarar görmesin diye. Kartlar hafif bent gibi ya. Neden acaba? Hmm, hemen. Sleeve'ler nerede kaldı lan? Heh, burada. Çıkarıp sleeve'lere koyacağım arkadaşlar ki kartlar zarar görmesin kutu dışında ve top holder'lara ya da binder'a koyabilirim. Hmm. Altın külçesi mübarek. Oha oha oha. Karta göz atmadan önce Alalım. Hmm. Şu evente bak be. In two years at the Uuu, altın külçesi gibi. Hmm, tematik olmuş bayağı. Oo, centering'i bayağı iyi. Bayağı iyi. Bu iki yıl geçiyor ya aradan, güçlenmiş halleri gibi. Ya da oraya ilk vardıkları hal. Evet evet ilk vardıkları hal. Kenarları altın gibi ya. Centering'i kontrol edelim. Oo. Bu on vardır abi. Yakından bir göz atalım. Bu alt art style'ı. Bu kartın mangası gibi. Bu da manga sayılıyor. Panelden aldığı, alındığı için artık. Kaya. Öf, çok güzel abi bu. Mavi renk altınla öyle bir kaynaşmış. Bu, bunun centering'i çok iyi. Bu on alır abi. Piyasayı gönderiyorsun bunu. Geliyor on. Koyuyorsun kenara. Altın külçesi. İyi, sıradaki kart manyak abi. Önce bir centering'ine bakalım. Bu da on diyebilirim. on. Sabo manga style. Hmm, altın altın. Çok premium ya. Çok premium ürün. Çok premium. Bu Rosinante. Bu foil'u görüyor musunuz? Texture daha doğrusu. Bu da bayağı iyi centering'i. Sıradaki kartı gördüm. Hemen geçesim geliyor ona. Zoro. Hmm. Kılıçtaki mor hakiyi görüyor musunuz?
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hmm. Ah, iki kart mı aldım ya? İki kart. Zoro'dan sonra Sanji iki numara. Çok klas duruyor abi. Mora baksana sen. Foil'in yine. Hmm. P S A on kokuyor bu. P S A on. Linlin. Hmm, hastası mıyız? Hayır abi, bir gençliğinde güzeldi. Hey. Güzel kart. Centering'i de çok iyi. Bunu alıyorsun, gönderiyorsun hepsini P S A'ya. Ve son olarak Korsanlar Kralı Luffy S T on üç kartı. Ben diyeyim P S A on, siz deyin on bir abi. O kadar iyi bu. Bu o kadar iyi. Kapadım. Hmm, şimdi kartlarımızı güvenli bir yere koyalım. Şimdilik tinimize koyuyoruz. Hmm, şimdi box'a bakalım. Burada bir back box var. Ha, şu çıkıyor be. Bu da çıkıyor. Dokunuşu böyle çok güzel ya. Deri galiba. Ay kameraya dokun. Hmm. Çok güzel abi. Hmm, Made in China diyor be. Güzel. Şöyle bir box daha var. Bura-, burada herhalde playmat'ı. Bunda da bir bant var. Açalım.
Makasla tak tak. Hmm. Deck, deck box aynı malzemeden yapılmış. Bunun da kutusu. Açalım bakalım ne çıkacak. Hmm, playmat. Hmm. Ya şurada da zar yeri var. Dört zar. Bu zarları alıyorsun. Kötü zar atmanın şeyi yok. Ne geldi? Altı geldi bak. Bak altı geldi. İlk atış. Dört gene iyi. Üçten yüksek. Zarlar çok güzel. Dört zarımız. Şey gibi bu ya. Yüzük. Teklif ederken oluyor kutu. O kalitede. Playmat'ı var. Hmm. Ters oldu. Hmm, buraları foil değil. Ama bu yazı foil arkadaşlar. Bir şöyle yapalım ya. Şöyle. Ürünümüzü yeniden bir koyalım. Dört zar ve kartlarımız. Bence bu ürün için değer mi? Kartlar on numara abi. Playmat. Ya şuralarda böyle foil olsaymış süper olacakmış ya. Ama güzel. Güzel. Sleeve'ler de güzel. Bence koleksiyon değeri olan bir sleeve'e benziyor. Sen bunları kullanmaya kıyamaz ya. Ama box'u her türlü kullanırım abi. Şuna bak. Çok güzel ya. Çok güzel kap kapatıyor gap'i böyle. Ben de Çin'den sipariş edilmiş boxlar var. Aa, bu da Çin'den. Ama bu kapanıyor abi, onlar kapanmıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Peace ikinci yıl.